Belediyelere yönelik terörle bağlantıları olduğu gerekçesiyle H D P'li belediyelere yönelik sabah saatlerinde yapılan operasyonla ilgili çok çarpıcı ayrıntılara ulaşıldı ve haber yayınında ilk kez ekranlara getireceğimiz belgelerle terör örgütü terör örgütü P K K ile H D P'li belediyeler arasındaki bağlantı bir kez daha deşifre edilmiş oldu. Sabah saatlerinde H D P'li Iğdır ve Siirt belediyeleri yapılan operasyonda ilçe belediyeleri Kurtalan ve Baykan'a da operasyon yapılmıştı ve bu iki ilçede terör örgütüyle bağlantıları tespit edilen Kurtalan ve Baykan belediye başkanları gözaltına alınmıştı. Belediye başkanlarının evlerinde yapılan operasyonda, aramada çok önemli belgelere ulaşıldı. İlk belge tabii Kurtalan Belediye Başkanı'nın evinde yapılan aramada ortaya çıktı. Kurtalan Belediye Başkanı Baran Akgül'e ait bir ajandada terör örgütü P K K'da teröristlerde sıklıkla görmeye alıştığımız bomba yapım tarifini gösteren bir belge çıktı, not çıktı. Yani belediye başkanının ajandasında bomba nasıl yapılır şemasının yer aldığı bir sayfa bulundu ki sayfada şunlar yer alıyordu. Bomba anahtar sistemi nasıl çalışır şeklinde bir not var ve anahtar sisteminin üçe ayrıldığı belirtiliyor. Yine bombanın etkileri, mektup bomba katlanmaz kesinlikle şeklinde çok önemli bir not. Ve patlamanın etkileri, yani bombanın patlamasıyla birlikte ne gibi etkilerin ortaya çıkaracağını anlatan üç ayrı madde. Yani birinci madde ısı etkisi, ikinci madde parça etkisi ve üçüncü maddede basınç etkisi olmak üzere bombanın etkilerini anlatan notlar Kurtalan Belediye Başkanı'nın ajandasında çıktı. Hatırlarsınız iki bin on altı yılında Mardin Derik Kaymakamı Muhammed Safi Türk'ün makam odasına terör örgütü P K K bir kargo göndermişti ve o kargonun infilak etmesi sonucu kaymakamımız şehit olmuştu ve terör örgütü şimdi özellikle belediye başkanının notundan çıkan bilgilere göre mektup yoluyla bomba gönderme yöntemini denemeye başlıyor mu sorusu akıllara geldi. Tabii bomba demişken birçok yerde yaşanan patlamalarda, özellikle asfalt yollarda yaşanan patlamalarda, Diyarbakır Kulp'ta olsun, Muş'ta olsun birçok şehirde H D P'li belediyelerin asfalt döktükleri yerlerde, yollarda e, askeri araçların geçiş sırasında bombalı saldırılar oluyordu. Ve bu şekilde H D P'li başkanın yine notundan çıkan bomba nasıl yapılır tarifiyle işte o patlamalarda aslında H D P'li belediyelerin rolü bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu. Tabii ikinci önemli not, deşifre olan ikinci önemli belge Baykan Belediye Başkanı ile ilgili. Baykan Belediye Başkanı Ramazan Sarsılmaz'ın yine makamında yapılan aramada çok önemli bir belge çıktı ve belge yirmi iki Mayıs iki bin on dokuz tarihli, yani otuz bir Mart seçimlerinden hemen sonra yapılan bir anlaşma ve anlaşmaya göre legal olmamasına rağmen H D P'li Belediye Başkanı Maaşının dört bin T L'sini yanındaki eş başkan olarak adlandırılan Özden Gülmez'e bırakmakla kendini e, yükümlü görüyor ve bu şekilde bir anlaşma yaptığı ortaya çıktı ki biliyorsunuz iki bin on yılında P K K'nın üstünde de yer alan K C K tarafından alınan kararla H D P'li belediyelerde illegal bir şekilde eş başkanlık sistemine geçilmişti ve burada da eş başkanlık sisteminin nasıl çalıştığı yine gözler önüne serilmiş oldu. Ayrıntılar ortaya çıkmaya devam ediyor ve H D P'li belediye başkanlarının şu an gözaltında olduğunu ve emniyette sorgularının sürdüğünü belirterek söz tekrar Banu'ya bırakalım.